Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan.
Bugün yirmi üç Nisan, Atatürk'ten armağan. Neşelenip coşalım, sevinelim taşalım. Bu kağıt fener yapalım, sınıflara asalım. Süsleyerek her yanı kutlayalım bu bayramı. yirmi üç Nisan bütün çocuklara kutlu olsun.
yirmi üç Nisan günü. Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaparlar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugüne birliğiyle yeni bir Türk devleti. Bunlardan yirmi üç Nisan sevindirin milleti. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
Çocuklar dünyadaki en büyük saadettir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.